Bıyıklı mı desem? <laughs> Farklı görünmeye çalışan ama bir o kadar da hani kendi olmayan, farklı olduğu için kezban denen. Hani böyle kendisi olmayıp da farklı davrandığı için.
Eğitimsiz köylü anlamına gelebilir.
Kendini güzel sanan çirkin olabilir. Seçilmez seçen olabilir. Siyah kaşlı sarı saçlı olabilir.
Kültürü pek ileri seviyede olmayan kızlara karşı kullanılan bir kelimedir bu. Yapılan esprileri falan anlamaz. Hemen trip falan atar. Yani o tarz kişilere daha çok kullanılıyor.
Ha, kevaşe bence. Ha, biçimsiz, ukala, görgüsüz. Yani bunların hepsi için kullanılır.
Çok fazla belki ahlaki tabuları olan bir insan için kullanılabilir. Benim açımdan öyle.
Sanırım patavatsız kızlara kezban deniliyor diye biliyorum.
Teneke, enayi, keko, kamil budur yani. Bizim semtte öyle kullanılıyoruz yani. Gazi Osman Paşa, Gazi Mahallesi, İstanbul.
Hiçbir şeyi beceremeyen kızlar için kullanılıyor herhalde. Öyle mi? Kızlar için kullanılıyor da erkeklere söylendiğini duymadım ben.
Kezban çirkin giyinen tipsiz kızlara deniliyordu.
Gökten düşen ilk bıyık tanesi.
Göbekli, sakallı ve bıyıklı kızlar için.
Bakımsız, yani nerede ne diyeceğini bilmeyen bir kız işte. Dalga geçecek bir kız.
Tek aklıma cinsellik geliyor kezban dendiği zaman. Kezban mesela işi bilmeyenler mesela. <laughs>
Daha çok erkekler kullanıyor zaten. Kızlara karşı kullanıyorlar. Beğenmediği kızlar hakkında.
Ya kezban kelimesi ne anlama geliyor harbiden yani ben tam olarak bilmiyorum, açık açık söyleyeyim. Yani mesela geyikli tayt giyenlere kezban denir mesela.
Kulübe gidermiş gibi okula gelenlere kezban denir.
Face'te yani her ekleyene sen kimsin diye soruyorlar, anladın mı? Bu. Bu kadar ya bu.
Daha çok muhafazakar olan, içe kapanık, giyim tarzı nasıl anlatayım? Erkeklerdeki kro anlamında, kızın krosu anlamına geliyor.
Kendine bakmayan, çocuk çocuk tavırlarda bulunan insanlara ben genelde kezban tabirini kullanıyorum.
Dudaklarını büzüp poz verenler, aşırı makyaj yapıp böyle baloya gider gibi sokakta dolaşanlar, sürekli böyle her çektiği resmi Facebook'ta kapak resmi yapanlar.
Bence köylü anlamına geliyor. Başka manada kullanılıyor mudur? Onu da bilemiyorum. Ama köylü olduğuna eminim.
İtici, bakımsız, düzensiz, sakallı, bıyıklı, oran orantısı olmayan.
Kendini böyle olduğu değerden yüksekte gören klasik Türk kızı profili.
Saf, temiz kalpli. Yani modayı takip etmeyen, doğal olan, içinden geldiği gibi giyinen.
Toplum tarafından dışlanmış, ya dış görüntüsüyle tamamen dışlanmış kızlara söyleniyor. Böyle biraz sakallı falan olsun, saçlarını keçi bağlasın veya önünü bir kakul mü ondan bıraksın falan. Böyle süren kızlar mesela. Bizim gibi tıraş olan kızlar.
Bir kızın erkeğin hayallerinde patlaması gibi bir şey oluyor. Mesela arkadan bir kızı görürsün, üf dersin, bakarsın oran orantı tamam, altın oran tamam. Döndüğü anda tüylü bamyaya döner.
Kezban bence saf, temiz kalpli, yeniliklere açık olmayan, yani takip etmeyen, Biraz daha toplumun o öngördüğü o giyim tarzından daha uzak olan bu tarz. Bu akıma sahip olmalıyım, ben de bu akımın peşinden gitmeliyim diyen kişinin tam tersi.
Tek kaş ve bıyıklı olan bütün kızlar bence yani kezbandır.
Kezban kafasında bir kız profili oluşturmuş. O profile ulaşabilmek için kendini parçalayan, bir yerlere ulaşmak için kendini tırmalayan ama oraya bir türlü ulaşamayan kıza bence kezban denir.
Kezban bir yaşam felsefesidir.